Herkese merhaba, Kanal Montenegro'ya hoş geldiniz. Videomuzun konusu başlangıç seviye İngilizce bir metni birlikte okumak, analizini yapmak ve Türkçe'ye çevirmek olacak. Başlamadan önce bir anons yapmak istiyorum. Şurada gördüğünüz mobil nokta İngilizce, ismi mobil nokta İngilizce olan Instagram sayfası da bana ait bir Instagram sayfasıdır. Orada da günlük İngilizceye dair on beş yirmi saniyelik Reels videolarıyla çok önemli ve güzel paylaşımlar yapıyorum. Şimdi burada, e, çeviri yoluyla öğrendiğiniz kelime, bir taraftan çeviri yoluyla kelime öğrenirken, gramer öğrenirken eğer mobil nokta İngilizce Instagram sayfasını takip ederseniz orada da günlük dile ve konuşmaya yönelik çok önemli, çok güzel şeyler öğreneceksiniz diyorum. Bu nedenle mobil nokta İngilizce Instagram sayfasını takibe almayı da unutmayınız. Ayrıca, e, bu videoyu da beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyorum. Başlığımız şu: Scientists know, bilim insanları biliyorlar. More, daha fazla şey biliyorlar. About hakkında. Ne hakkında? How we forget, nasıl unuttuğumuz hakkında. Toparlıyoruz. Bilim insanları bu nesne nasıl unuttuğumuz hakkında daha fazla şey ve şimdi fiile geçiyoruz. Türkçe sıralamaya göre biliyorlar. Some people are forgetful. Forget unutmak, sonuna full getiriyoruz. Bundan bir sıfat türetiyoruz. Fiilden bir sıfat türetiyoruz. Bazı insanlar unutkan. While zıtlık bağlacı arada. While iken ne iken? Others diğerleri remember everything. Her şeyi hatırlarken. Yani bazı insanlar her şeyi hatırlarken diğer bazı bir grup insan da e, nedir? Unutkandır diyor. Scientists know, bilim insanları biliyorlar. Şimdi bilim insanları özne, biliyorlar fiil. Neyi sorusunu soruyoruz nesneye ve nesne grubu geliyor ve nesne isim olmak zorundadır. O yüzden bir isim cümleciği geliyor ve isim cümlecikleri arkadaşlar şuradaki gibi, e, ya that'le başlarlar ya da şuradaki gibi soru sözcüğüyle başlarlar. Bilim insanları biliyorlar neyi? How the brain remembers things. Beynin şeyleri, yani bazı şey, bir takım şeyleri ya da şeyleri nasıl e, hatırladığını biliyorlar. Bu thing tabi burada bu şey, olay, olgu, nesne anlamları taşır. There is little research. Çok az araştırma var. Şu little'a da dikkat ediyoruz. A little az ama yeterli demektir. Eğer önünde e yoksa bunun negatiftir bu little'ın anlamı ve çok az demektir. There is little research. Çok az araştırma var. On e dair anlamını veriyor. How it forgets everything. Onun her şeyi nasıl unuttuğuna dair çok az araştırma var. Buradaki it'ten kasıt beyin. Researchers in the U S A, Birleşik Devletler'deki araştırmacılar, studied, study tabi burada çalıştılar diyeceğiz. Bilimsel çalışma olduğu için study'yi kullanıyoruz, work'ü değil.
E, dolayısıyla bunu incelemek anlamı var. Bilim insanları incelediler how the brain forgets, beynin nasıl unuttuğunu. The research, araştırma, may yüzde elli elli ihtimal anlamında may help people, insanlara yardımcı olabilir. With ile, ne ile yardımcı olabilir? Yani şu konuda yardımcı olabilir anlamını veriyor with. Memory problems, hafıza problemleriyle ilgili yardımcı olabilir. It may also help, o aynı zamanda yardımcı olabilir. People, insanlara. Şimdi de bakın burada da bir soru sözcüğüyle başlayan bir yapı var ama bu sıfat cümlesi, bu kendinden önce gelen insanları tanımlıyor. Hangi insanlara yardımcı olabilir? Buna biz relative clause diyoruz. Who have depression and dementia. Yani depresyon ve bunaması olan insanlara da yardımcı olabilir. A researcher said, bir araştırmacı söyledi. Ne söyledi? Tırnak içerisinde direkt, o yüzden tırnak içerisinde ağzından çıkan cümleler geliyor direkt. It may sound, sound kulağa gelmek, surprising. Ya kulağa şaşırtıcı gelebilir. That ki. Bakın isim cümlesi başlıyor burada. It'le başlayan cümlede öncesinde bir şey eğer bir şeyden bahsedilmemişse, bu it'in yerine geçebileceği bir şey yoksa it'in ne olduğunu that'le gelen yapı açıklar. Dolayısıyla biz direkt kulağa ilginç gelebilir dedik. Ne ilginç gelebilir? İşte bu that'le başlayan şey ilginç gelebilir ki e, people can control what and how they forget. İnsanlar kontrol edebilirler. What, neyi unuttuklarını, and how they forget, ve nasıl unuttuklarını kontrol edebilirler. The researcher said, araştırmacı söyledi. Neyi söyledi? Şimdi burada da bir reported speech aktarmalı anlatım bahsediyor, başlıyor. İleri seviyelerde e, daha çok göreceğiz bunu, göreceksiniz. Buna reported speech deniyor. E, that isteğe bağlıdır, yutulabilir, yazılabilir. Araştırmacı söyledi ki ya da şöyle şöyle olduğunu söyledi diye bağlayacağız arkadan geleni. Forgetting was important, unutmanın önemli olduğunu. To keep brain working smoothly, keep tutmak, muhafaza etmek demek. Beynin smoothly de pürüzsüz bir şekilde, beynin sorunsuz, pürüzsüz bir şekilde işte çalışmasını e, sürdürmek için ya da beyni bu vaziyette tutmak için, tutmak için forgetting was important, unutmanın önemli olduğunu söyledi araştırmacılar. Araştırmacı. Araştırmacı bir kadınmış. Onu da şuradaki she'den anlıyoruz. She said, o şöyle söyledi. Gene burada bir that olabilirdi isteğe bağlı. We can remove information. Bizim remove kaldırmak demek, atmak demek, kaldırmak. Information bilgiyi from our minds zihinlerimizden kaldırabileceğimizi söyledi.
This, bu, bu şekilde bir this'le başlıyorsa cümle kendinden önce gelen cümlede söylenilen yargının yerine geçer. Yani zihnimizden kaldırma olayına gönderme yapıyor bu. This lets us, lets us, bu bize müsaade eder bizim. Focus on, odaklanmamıza müsaade eder. Important tasks, önemli görevlere. We can control what we forget. Biz unuttuğumuz şeyi kontrol edebiliriz. But ama the act of forgetting, unutma eylemi, needs, ihtiyaç duyar ya da gerektirir. A lot of effort, çok çabayı gerektirir. Another researcher, bir başka araştırmacı said, söyledi. Gene burada bir that olabilirdi. Hep söyledilerden sonra gelir bu aktarla, aktarmalı anlatımda that. Ama dediğimiz gibi kullanım isteğe bağlıdır. Forgetting unimportant information, önemli olmayan bilginin unutulması. Buna ing ekleyerek forget fiilini burada isimleştirmiş oluyoruz. Unutulması. Is useful, faydalıdır. Faydalı olduğunu söyledi araştırmacı. Önemli olmayan şeylerin unutulmasının faydalı olduğunu söyledi bir başka araştırmacı. Researchers, araştırmacılar, will now, şimdi, look at, bakacaklar. Neye bakacaklar? Ee, bakın fiilden sonra geldiği için bu soru sözcüğüyle başlayan şey artık isim cümlesidir. Sıfat cümlesi değil. Biliyorsunuz sıfat cümlelerin de bazıları soru sözcüğüyle başlıyor. Araştırmacılar şimdi bakacaklar. Why we forget. Neden unuttuğumuza bakacaklar. Simple things. Basit şeyleri. Like gibi. Ne gibi? Where we left our keys. Anahtarlarımızı nerede bıraktığımız gibi basit şeyleri neden unuttuğumuza bakacaklar araştırmacılar şimdi. Dediğim gibi mobil nokta İngilizce Instagram sayfasını takibe alın. E, sonradan yani baştan almayıp da ondan sonra fark edip alanlar diyor ki e, ya hocam ne güzel şeyler var burada falan. Hani o anlamda ısrarlı söylüyorum. Mutlaka takibe alın mobil nokta İngilizceyi ve bu videoyu da beğenmeyi, yorum yapmayı bu çalışmaların devamı açısından ihmal etmeyiniz diyorum. Başka bir videoda görüşebilmek umuduyla hoşça kalın.